ABD'nin 200 yıllık geçmişi var. Türk devletinin 2000 yıllık geçmişi var. ABD 80-90 yıldır dünyada hüküm sürüyor. Osmanlı 3 kıtada 620 sene dünyaya hükmetti. ABD'ye bel bağlayanlara değil, 2000 yıllık geçmişi olan Türk devletine bakın. Bu yüzyıl Türkiye yüzyılı olacak. Tahrik olmamız için ellerinden geleni yapacaklarını daha önce söylemiştik. Bu seçim ile beraber yok olacaklarının hepsi. 14 Mayıs'ta hepsini sandığa gömeceğiz. Biliyor hepsi. 15 Mayıs sabahından sonra kamuda çalışan birçok kripto itin biletini keseceğiz. Ve onların kamudaki tüm kollarını, kanatlarını kökünden kopartacağız. Hepsinin isim isim, adres adres dosyası var. Avrupa Birliği'nin, ABD'nin tüm maşalarını, Siyonistlerin militanlarını, Sebetaistlerin kalemşorlarını ve sözde sanatçılarını, hepsini ama hepsini. Karanlığın mimari sözde alçak aydınları, hepsini, komplesini yavaş yavaş nüfus müdürlüğünden, kütükten dahi sileceğiz. Dökeceğiz çuval çuval sınır kapısına. Şimdi defolun gidin. Hangi devletin hesabına çalıştıysanız sizi o doyursun demedi deme. Terör mahkumları cezasını çektikten sonra sınır dışı edilecek. Yurt dışında terör organize edenler vatandaşlıktan atılacak. Kokuyu aldı namussuzlar. Bu ülkede yaşanmaz diyenler aslında bu ülke kafire, soysuza el açsın isteyenlerdir. Alayını sınır dışı edeceğiz. Alayını. Evet dostlar, Erdoğan ve Hakan Fidan 15 Mayıs'ta ve 15 Mayıs'tan sonra büyük bir temizliğe daha girecek. Ve bu temizlik Türkiye'nin 100 yılı olma noktasında en büyük adımlardan ikincisi olacak. Birincisi Ayasofya'nın açılmasıydı. Köşe bucak, nerede kim saklanıyorsa, ne iş yapıyorsa hepsi biliniyor, hepsi takip ediliyor, hepsi kimle bağlantılı onlar araştırılıyor. Tüm bağlantılar ortaya çıktıktan sonra düğmeye basılıyor ve zincirleme hepsi enseleniyor. Allah devletimizi, milletimizi, vatanımızı, İslam'ı ve Müslümanları korusun. İslam'ı ve Müslümanları daima muzaffer eylesin inşallah.